Yolunuz Üsküdar'a düştüğünde, martıların ve boğazın sakin suları eşliğinde, sahil boyunca yalnızca birkaç yüz adım yürüyeceksiniz. Denizin sevinç naralarının duvarda yankılandığını duyacak ve eşsiz bir mimariyle karşılaşacaksınız. Şemsi Ahmet Paşa Camii, eskilere dayanan tarihi ve güzel bir hikayesiyle karşılayacak sizi. Cami, üçüncü Murat zamanında sadrazamlık yapmış Şemsi Ahmet Paşa tarafından bin beş yüz seksen yılında yaptırılmıştır. Şemsi Paşa aynı zamanda Candaroğlu hanedanındandır ve son Kastamonu Bey'i Kızıl Ahmet'in torunudur. Soyunu en iyi şekilde temsil etmek isteyen paşa, günümüzde adıyla anılan bu semte bir cami yaptırmak ister. Ama paşanın akla hayale sığmayan bir isteği vardır. Caminin minarelerine tek bir kuş dahi konup kirletmeyecektir. O yıllarda sayısız şaheseri Devlet-i Aliye-i Osmaniye'ye kazandıran bir mimar vardır. Şemsi Ahmet Paşa o mimarı huzuruna çağırır ve istediği camiyi anlatır. Mimar yıllardır yonttuğu sabrının karşılığında kazandığı bilgi ve tecrübesiyle camiyi inşa edeceğini söyler. O mimar, Osmanlı'nın gelecek vadeden mimarı Sinan'dır.
Taşlara hükmeden adam kalemini eline alıp aklındakileri tasarlamaya başladığında Karadeniz'in ve Marmara'nın rüzgarlarının kesiştiği bir noktaya camiyi konumlandırmaya karar verir. Cami tamamlandığında üzerinden geçmek isteyen kuşlar rüzgarın görünmez duvarına çarparak yolunu değiştirmek zorunda kalır. Olay duyulunca mimarın bu zaferi dilden dile yayılır. Halk büyük bir hayret uyandıran bu olaydan ötürü camiye Kuşkonmaz Camii demeye başlar ve bu isimle de anılmaya devam eder. Ne var ki Şemsi Ahmet Paşa caminin tamamlandığını göremeden vefat etmiştir. Ama gözü arkada gitmemiş ve kendisi de caminin bitişiğindeki türbeye defnedilmiştir. Paşa eserini göremese de bir efsane ile Üsküdar'ın mirasına adını yazdırmıştır. Cami o günden beri bu gizemleri muhteşem mimarisi ve olağanüstü atmosferiyle Üsküdar için bir hazinedir. Koca mimarın yaptığı bu en küçük külliye, ünlü seyyah Evliya Çelebi'yi de kendine hayran bırakmıştır. Çelebi, Şemsi Paşa Camii, Lebi Derya'da küçük bir camidir. Ama o kadar şirin bir bina olmuştur ki, geriden gören bir kasrı müzeyyen zanneder, diyerek bu hayranlığını ifade eder. Caminin avlusunda L şeklinde bir medrese vardır. Medrese günümüzde halk kütüphanesi olarak hizmet vermektedir. Burası, ibadetle ruhunu tedavi için bir cami ve zihindeki boşlukları hazinelerle dolduran bir kütüphaneden oluşmaktadır. Yapının avlusunda mezar taşları göze çarpar. Son restorasyonda ortaya çıkan bu taşlar tarihi belge niteliğindedir. Avlunun ortasında yer alan cami kesme taştan yapılmış, kare planlı ve tek kubbelidir. Caminin tek şerefesi vardır ve korkulukları mermerdendir. Galata Köprüsü'nün ve Haliç'in karşısında yer alan Şemsi Ahmet Paşa Camii, dört yüz elli yıldır Boğaz'ın yolcularını selamlamaya devam ediyor. Hikayesini geçmişten geleceğe meraklı kulaklara fısıldayan eser, yolu Üsküdar'dan geçenleri gözlüyor.